Evet, Fendt 313 Vario 2025 model yeni serimiz. Şöyle genel bilgi olarak etrafında dolaşabiliriz. Bir 40 litrelik AdBlue tankımız. 210 litrelik, 200 litrelik yakıt depo haznemiz. Ondan sonra devam ederiz. Çamurlarımız, oynar çamurluk, ön süspansiyon, ön aks süspansiyonumuz var. Pistonumuz orada. Aynı zamanda sabit ağırlık ve kütle ağırlık olarak da var önünde. Ama bu traktörümüzü sabit ağırlık olarak sipariş verildik. Devam edelim. Bir katalitik konvertörümüz ve partikül filtremiz mevcut. Hidrolik yağ dolum yerimiz. Hidrolik yağ dolum yerimiz. Akü kapağımız, akünün olduğu yer. Hemen şu merdivenlerin arasında da bir boşluğumuz var. Burası da havadanlık çantamızı koyma yerimiz. Motoru ve traktörün şase numara bilgileri var burada. Bu portföyde de açılmayan bir camımız var, yani kapımız var. Sabit. Tepe lambamız. Arkaya geçersek arka tarafta arka kolları kaldırıp indirme butonlarımız. Kuyruk milini otomatiğe aldığımızda kuyruk milini çalıştırma ve durdurma. Orta kol yükseltme ve düşürme düğmelerimiz var. Kuyruk mili 540-540'e 1000 devir olarak kuyruk mili çekimiz, uzayabilen, kısalabilen çekimiz var arkada. 8 çıkışlı arkamız sarı, mavi, kırmızı, yeşil olarak. Geri dönüş valfimiz, fren valfimiz, şanzıman yağı dolum seviyemiz, şanzıman yağı dolum seviyemiz ve pnömatik havalı bir traktörümüz. Hava sistemimiz de var. Sarı ve kırmızı olarak. Aynı sağ tarafta olduğu gibi sol tarafta da aynı kaldırıp indirme düğmelerimiz. Ve arazi farlarımız hem önde hem arkada. Gene çift tepe lambamız var üstte. Pnömatik hava kurutucu filtremiz de burada. Kurutucu filtremiz de var. Hava kurutucu filtremiz. Traktör dolu bir traktör. Kabin süspansiyonumuz da var tabi aynı zamanda. Kabin süspansiyonu da gösterebilirim. Kabin süspansiyonumuz da mevcut. Devam edersek, içeri doğru geçersek.
Ne zamana kadar
<laughs> Bu serimizde de değişiklik olarak <coughs> ön tablet ekranımız gelmiş. Hayalet gösterge gibi aynen. Hemen arkasında yine aynı şekilde bizdeki Fendt'te olmazsa olmazımız klima üfleme yerlerimiz, havalandıran menfezlerimiz. Aynı zamanda gene bir traktörü kontrol edebilecek, jantları kontrol edebilecek şekilde büyük bir ekranımız gene. Onu da kontağı açabiliriz. Görmeniz açısından söylüyorum. Ön ekranı da görebilirsiniz. Gece ve gündüz modları da var ekranlarda. Telefon tutucu da var. Telefon tutucumuz da var yani güzel bir şekilde. Yusuf Bey. Ekranı kısaca anlatabilirsem kısaca anlatayım. Ekranı 3 bölüm olarak kullanabiliriz. Kamera sistemleri, arka havadanlık, yakıt tüketimiyle alakalı, servis arıza teşhislerini görmek için. Aynı zamanda klima üflemelerini, joystick kol konum düğmelerini, burada da havadanlık uydu sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Ön süspansiyon indirip kaldırma, şeyleri yakma, ön süzme farları, arazi farlarını yakma, tepe lambasını yakma, arka kollu güç kollarını, derinlik ayarları falan buradan yapabiliyoruz. Aynı zamanda C1, C2 eski Fendt'lerde olduğu gibi C1 ve 2 kullanım tuşlarımız var. Yani 1600 gazda 6 hızda yürüme için cruise kontrol de diyebiliyoruz ona aynı zamanda. Hidrolik valve seçeneklerimiz var. Buradan açtığımız, kilidini açıp kapatabildiğimiz her rengi ayrı ayrı şekilde. Bu şekilde bir ekranımız yapmışlar. Işıkları bile buradan yakabiliyoruz. Tepe lambalarını buradan yakabiliyoruz şu anda bu şekilde olduğu gibi. Yanıyor şu anda. Dokunmatik ekran. Tamamen dokunmatik bir ekran. Çok basit kullanışlı aslında. Güzel yapmışlar. Manuel olarak da buradan da kullanabiliyoruz ekranımızı. Şu bölmeden de kullanabiliyoruz ekranımızı. Yani kaydırabiliyoruz bu şekilde ekranda. Bu da aynı zamanda hidrolik kırmızı yeşil düğmeleri arka jantları kullanabilme. Burada da bir sistem kurmuşlar. Burada da var atamalar. Sonra burada da var, şurada da var. Yani çok fonksiyonlu şekilde nereden kullanabiliyorsan kullanmak için seçenek sunmuşlar yani. Rahat. Gene burada bir shuttle gibi görevini gören geri ileri düğmemiz de var.
Yani önde 3 nokta askı olmuş olsaydı bu traktörde öne slash küreme küreği takmış olsan buradan kontrol edip geri ileriyi de buradan kontrol edebilirdin yani. Çok rahat bir şekilde düşünmüşler yani onu. Bu da ana joystick'imiz, yürüyüş joystick'imiz. İleri ve geri sürüş modu, cruise kontrol modu, arka kolları indirip kaldırma, ön kolları olsaydı ön kolları indirip kaldırma düğmeleri bile hazır yani şu anda takılabiliyor. Bu şekilde işte burası. Burada da gene aynı manuel olarak tepe lambasını kapatma yakma, kuyruk milini çalıştırma düğmesi, arka kolları indirip kaldırma, el gazı diyorlar ağız tabiriyle, el gazı. Aynı zamanda shuttle burada da var. Şuraya da koymuşlar bir shuttle. Devam ediyor aynı Fendt'in işesi. Burada da bir shuttle'ımız var. Sonra kolda silgeçleri çalıştırma kolumuz. Arka ve ön olarak. Aynı zamanda traktörde Fendt T. Daha önce 300 serilerinde eski modellerde bunları yoktu. Zaten ekranı yoktu. Burada taktığımız ekipmana göre sırayla hepsini sıraylayabiliyoruz. Hazırlayabiliyoruz. O fonksiyonu da koymuşlar. Güzel bir fonksiyon. Kısaca dirsek dayamamız, güzel bir kap yapmışlar buraya koymak için. O da güzel. Kamera çıkışlarımız var. 25 amperlik soketlerimiz var. ISO 5 giriş soketlerimiz var. Hazırda. Yani dolu bir traktör. Olmazsa olmazı dolu bir traktör, öyle söyleyeyim. Ve de soğutucumuz da var. Diğer 135 serilerde pek yoktur. Burada da bunda da var soğutucumuz. Aynı zamanda Fendtlerimiz genelinde var. Bu şekilde güneşliğimiz, geri alma. Sunroof'umuz da var. Sunroof'umuzu basitçe açıp kapatmayımız. Fendt 313 Vario 2023 model, 25 model. Fiyatı da şu andaki güncel liste fiyatı da 170 bin euro fiyatı da.